Fiora alalım ya. Hadi bakalım. Blind Fiora normalde oynamam hiç ama. Belki iyidir bakalım. Kim göreyim karşı takımı. Aslında midle swaplamak lazımdı da. Bilyant ne demek emmiler? Bilyant mı? Suka bilyat olabilir mi? Polonyaca mıydı? Sövüyorlar. Öngörü açıyor muyuz? Açalım öngörü. Karşı göreyim bakayım ne alıyor. Hmm, Fiora. Bu matchup'ı oynamıyorum ha yıllardır. Bu matchup lose'lanabilir bu arada. Öyle free win değil ama Fiora avantajlı bence. <clears throat> Fiora tarafından bu matchup'ı en son kaç yıl önce oynadım bilmiyorum. Öyle bir sıkıntımız var. Bence okey böyle. Hı hı.
좋네요. 진짜 많네요. 많네요. 아직 콘서트 이제 콘서트.
O adama Challenger versus Diamond bir tarzı oynuyoruz ya. Takas Kingdom oldu valla. Tüh. W basabilirdim aslında ona da gerek yok herhalde. Bro tehlikeli bu arada benim için de. Buradan çıkmak lazım. Elis'i nerede gördüm? Elis'i gördük. Elis'i nerede gördüm? Görmedim ben ya. Abi haritaya düzgün bakmıyorum. Bilen var mı? Ah o Q'yu ileri mi atmak lazım daha acaba?
Ne yapıyor böyle bana? Hadi base git artık ya. Çok kaybedecek base giderse ama gitmesi de lazım. Gitsene oğlum base. Sheen bekliyor herhalde. O kanonu alamayacaksın kardeş. X P'sine dahi vermem. Oh, fena öne geçtik oğlum. Adam C S alamıyor. Kötü Vital. Aa, minyon bloktan hit yedik ikinci. Ah be. Teşekkür ederim. Freezeleyemem ya. beş dolar mı? Oha, bir, bir tane bu Kore'de akşam yemeği lan beş dolar neredeyse. E, çok pahalı bir yemek değil ama bir yemek yenir yani akşam yemeği, öyle diyeyim. Aa. Bu wave'i hızlı ittirebilirdim aslında. Şimdi wave kötü kalacak. Bir tane daha mana flow temiz var, onu da alalım. Oo, ne kadar kötü Q attım lan. Hmm. Hmm. Tamam, geliyorum fake'i verdi.
Base tipi mi atsam acaba buraya ya? <clears throat> Adamlar delirdi şu anda, eminim ona da. <laughs> Hmm. Aha gel bakalım. Oğlum adama vuramadım bir tane yanlışlıkla, güzel. Neyse it's fine da. Ben ultiyi basıp koysam öldürürdüm galiba adamı da. Bizim Sylas botta çünkü yine. Hmm. Akali'yi görürken rahat rahat oynarım zaten. Hmm. Kötü bir denemeydi. Bence öldüremezdik adamı da. Sıkı çalışarak iyi oynanır. Sıkı çalışıyorum. Elim ısınacak elbet. Mental iyi olduğu sürece. Ah be Sylas. Neyse o öldü herhalde. Oradan bir kill bile çıkaramadı mı bizim takım? Canlar çok az ama dur oradan çıkarırlar belki. Eyvah. Akali öldürecek hepsini. Bence iki, iki kişi öldürüp ölsün bizimkiler. Abi canlara bak heriflerin.
Hop. Ward'um yok hiç şu jungle girişinde ya. Bunu mu dive atar mıyız acaba? Bence atarız. Artık atamayız. Fuck. Öleceğim. Aa! Tüh, W'm vardı. İkinci reisine saklıyordum W'mu da. Neyse o da öldü. Kule bana döndü bir de ya. Bizim adam reisiyle kuleyi resetledi ya. O kötü oldu benim için biraz. Okey. Free kill. <laughs> Severiz. Bizim Ezreal fena vurur bana. Oğlum bizim Ezreal itemi mi? Aa. Güzel. Adamlar F F verir diye düşünüyorum şimdi. Oh shit. Tamam öldü. Lan. <laughs> Adam şu tarafa kaçmasın diye çok odaklandım. O yüzden adamı öldüremiyordum az daha. Oo, flash'a bak elemanın. <gasps> Yapma hocam onu ya.
Oh shit! Ah, fuck. Ah. <laughs> Fazla girdik. Kendimi şey sandım da orada Camille'i baitleyip Lucian'a ulti basıp Lucian'ı öldürecektim benim kafada da. Bir tık free mi? Bence free değil ya. Bu oyunu iyi oynadık. Oynamadık mı? Bence fena değildi. Okeydi. Tamam. Free ama her oyun free kazandığımızı düşününce top lane çok aşırı önemli olmuyor çünkü genelde. Jungler'ımız iyiydi ama Allah razı olsun.